Merhaba.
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 Arkadaşlar bugün üçümüz nereye geldik?
Ee, okul için kıyafet aldım. Kırtasiye videosunu da çekmişsiniz.
Evet, kırtasiye videosunu çektik. Sonra şimdi okul kıyafeti alışverişine.
Şimdi okul kıyafeti alışverişi.
Çok güzel kıyafetler seçeceğim.
Evet, girelim mi?
Hadi girelim.
Bakalım neler neler var.
Şurada da, şurada da trenler var. Şekiller.
Ne var?
Şekiller. Oraya gidelim mi gösterelim mi?
Tren var.
Evet.
Hmm, sonra.
Arkadaşlar gösterelim mi sonra?
Sonra şimdi kıyafet. Hadi geç bakalım.
Selam.
Öykü bir de şeker yiyorsun. Ya sen çocuk.
He.
Şöyle.
Ama biz hep yanlış kattan girdik bence.
Evet, biz yanlış kata girdik.
Nasıl yani?
Burası benim bölümüm.
E.
Erkek bölümü.
Babana mı bir şeyler alsak, sana hiç almasak?
E. Ha.
O zaman merdivenler şu karşıda. Yürü bakalım.
Tamam. Ben merdiveni çok seviyorum.
Kasa ve Escom'un diyor, aşağı ineceğiz.
Aşağı mı ineceğiz? Hadi aşağı gidelim.
Aa, yukarı gideceğiz.
Yukarı mı gideceğiz? Bak iki, ikinci bebek diyor, çocuk diyor.
Gelin.
Ya yanlış yanlış Öykü.
Yanlış yanlış yanlış.
Nasıl yanlış?
Tehlikelisin. Yürü.
Hayır, buraya bineceğiz.
Kızım çok yanlış yere gidiyorsun. Orası yanlış. Hadi gel.
Buraya. Ben buradan çıkacağım.
Ben gidiyorum. Öykü ben gidiyorum.
Ah! Babam gidiyor.
Öykü ile annesini bıraktım. Yürüme. Ben sizi bırakırım.
Ben seni bırakacağım.
Öykü,
Bay bay.
Öykü kendisi gidiyor zaten. Sen neden gidiyorsun?
He.
He. Ben de yürüyorum. Onu bıraktım orada. Anneni bıraktım.
Aşağı inelim.
Hayır.
Burada çocuk şeyi yok.
Evet, burası da annenin alışveriş bölümü.
Biz de çıkalım. Bana çıkalım.
Hayır.
Önce ben alışveriş yapacağım.
Hayır ben. Ben yapacağım.
Yürüyelim bakalım. Nereye çıkacağız?
İlk önce ben açayım. Ha tamam. Yukarı mı çıkıyor?
Bir daha mı yukarı çıkacağız? Öykü bizden daha hızlı gidiyor.
Bay bay.
Öykü düşersen ben de ben de ben de ben de ben de ikimiz binelim. <laughs> Kız yavaş. Öykü yavaş. Sen de geliyorsun. Selam, sen de geliyorsun.
Bay bay.
Geri inme hadi. Öykü.
Bay bay.
Ya.
Anne tuzlu oldu.
Sonradan kendisi çalıştı çünkü.
Ha?
Öykü bu senin. <laughs> Öykü onun elini öpüyor, başına koyuyor. Hadi annenin arkasından devam edelim.
Öykü annen çok hızlandı.
Çocuk bölüm.
Annen çok hızlandı, kaçıyor.
Ben kaçırdım çok aldım.
Aa, ayakkabılar var.
Arkadaşlar ben kapatıyorum. Birazdan kıyafetler alırken görüşürüz.
Bay bay. Arkadaşlar her şeyi aldık. Şimdi denemeye gidiyoruz.
Bir dünya malzeme aldın Öykü.
Her bulduğunu koydu poşete.
Evet, her bulduğunu <laughs> poşete koydu.
Masraflı bu çocuk. Çok masraflı.
Evet. Aa, şuraya bak.
Annem de ay bulduğunu koydu.
Merhaba, biz oradayız.
Mela.
Evet.
Annem de ay bulduğunu koydu.
Evet.
Evet, annen de. Biz genellikle kırmızılar çok güzel. Değil mi? Bak şuradakiler de çok güzel.
Boyu vardı.
Şu kırmızılar.
Sen burada bekle, biz deneyelim. Sen biz denerken çekersin.
Allah.
Tamam. Olur.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Wow. Bir dön bakalım.
Şöyle bir
Kız çok güzel olmuş.
Bunu kesinlikle almalıyız.
Evet.
Çok güzel.
Tamam. Hadi deniyoruz, daha devam. Vay, çok güzel olmuş.
akrobatik hareketlere geçme hemen.
Kırmızılı. Senin bir tane daha kırmızı var değil mi?
Evet bak.
Tamam.
Kurdelere.
Tamam o zaman. Hadi geç.
Ay yere dokunma.
Hmm.
Hadi geç. Bir daha.
Bakayım dön bir. Bunu alıyor muyuz acaba?
Bence bunu alalım.
Alırız.
Hadi gel.
Bakın.
Vay, Öykü çok güzel olmuş.
Öykünün kuyruğu var.
Öykü senin kuyruğun da varmış kızım. <laughs> Evet.
Bağlamışlar.
<laughs> Çok güzel olmuş. İyi o zaman.
Bak yakıştı.
Av arkandakini deniyoruz şimdi.
Bir de kuyruğumuzu deneyip gelelim mi?
Evet, kuyruğu deneyip gelin.
Yakalayamıyorum.
Oo Öykü. Kız kuyruğun nerede?
Bu sefer öbürünü kuyruğu.
Evet, bu sefer öbür kuyruk oldu. Evet arkadaşlar, bunlar şimdi mağazada böyle birbirine bağlı olduğu için böyle yapılıyor. Dön bakalım. Evet. Evet, bu da çok güzel olmuş. O zaman bunu da alıyoruz mu? Alıyor muyuz?
Alıyoruz.
Hadi geç, sıra öbürkünde.
Almıyorum.
Alacağız.
Almıyorum.
Geçtik. Vay. Öykü. Tam okul çocuğu gibi olmuşsun.
Arkasında da çoraplar var.
Bu elbiseni çok beğendim.
Bak.
Evet.
Siyah, siyah.
Siyah siyah.
Çok yakıştı aşkım.
Kurdele, kurdele, kurdele.
Kirazlar da var. Evet. Evet, çok yakıştı.
Çok beğendim. Hadi sıradakine.
O zaman sıra sonuncu galiba. Ona geçelim.
Hadi gel.
Görüşürüz. Gel bakalım.
Hmm.
Gel. Göstereyim. Vay, kırmızı çok güzel olmuş. Üstündeki zaten senin tişörtün değil mi?
Evet.
Hmm, o kırmızıyı aldık biz. Çok güzel olmuş. Bunu da alıyoruz o zaman.
Evet.
Tamam mı? Başka bir şey kalmadı galiba. Kapa- kapanışta görüşürüz.
Diyorum.
Kıkırtlama orayı.
Bye bye.
Kapanışta görüşürüz.
Anne bak.
Aşkım ne buldun? <laughs> Komik.
<laughs>
Sıra bekliyoruz. Öykü envai çeşit bir şeyler çıkarıyor.
Evet.
Kasa sırasındayız arkadaşlar.
Kasa sırasındayız arkadaşlar. Öykü, sen ne kurcalıyorsun oralarda?
Ha. Bak.
Ağzına.
Ağzını. Elini bir kıstırsın da görsün ondan sonra.
Evet, bekliyor muyuz?
Dışarıda görüşelim.
Evet, dışarıda görüşelim.
Bay bay.
<laughs> Ne yaptınız?
Alışverişimizi yaptık. Beğendiğimiz her şeyi aldık.
Değil mi?
Evet işte.
O kadar aldığınız bu poşet mi sadece?
Sadece buna sığdı hepsi bütün denediklerimiz.
Yaptınız mı?
Bir sürü bir şey aldık.
Kasiyer bence tepki içine biraz.
Üç kasiyer içine mi tepti?
Bize büyük poşet vermek istemedi galiba.
İyi.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ve tintine basmayı unutmayın.
Like atın.
Unutmayın.
Like atın. Like, like, like.
Hoşçakalın.
Bay bay.